Bazen bir ilişkide sevildiğinizi düşündüğünüz halde kendinizi yapayalnız hissedebilirsiniz. Kendinizi anlatırsınız ama o gerçekten duymaz. Kendinizi gösterirsiniz ama o gerçekten bakmaz. Ve bir noktada artık şunu düşünmeye başlarsınız: Belki ben yeterli değilim. Oysa bilmelisiniz ki sizi değersiz hissettiren biri gerçek değerinizi zaten göremez. Siz zaten kıymetliydiniz. Siz zaten yeterliydiniz. Bir çiçek doğru ortamı bulmadan açabilir mi? Açamaz. Siz de sizi kurutan bir ortamda parlayamazsınız. Gerçek sevgi sizi eksiltmez, sizi büyütür ve bazen ben bunu hak etmedim diyerek arkanızı dönmeniz hayatınızın en güçlü alkışını kendinize verdiğiniz andır. Sizi görmeyenlerden değil, sizi gerçekten hissedenlerden yana olsun kalbiniz.